Bana bak. Merhaba de canlı yayında. <laughs> İbrahim abi, Ali abiyi de çekelim dur. Heh. Şimdi Şefik'in tarafa gidelim. Hop geliyorum. Cemo'yu çekiyorum. <laughs> Şefik. Selam ver abilerine. Şefik. Selam ver abilerine. Cemo selam ver kanka. <laughs> Evet Şefik son sürat çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Balık sezonunu kaçırmamak için. Şefik yemin ediyorum 40 yıllık tekne tamircisi gibisin.
Ha?
40 yıllık tekne tamircisi gibisin. <laughs> Pamuk dede gibi oldun.